Gençler paragraf sıralıyoruz. Son cümlemiz. Tespit cümlelerini buluyoruz. Aslında burada iki tane tespit cümlesi var. Bir bu var, bir de bu var. Öncelikle üçten başlayalım. Neden bir olmayacağını açıklayalım. üçten başlıyoruz tespit cümlesi olarak. Küresel ısınma ile birlikte gelecek için yeni kavramlar önem kazanmaya başlamıştır. üçü şuraya bir yazalım. Ardından yeşil tekstiller, ekolojik tekstiller, çevre için tasarım, sürdürülebilirlik bu yeni kavramlardan bazılarıdır. Hangi yeni kavramlar? Zaten üçüncü cümlede söyledi. O yüzden kesinlikle üçüncü cümleden sonra beşinci cümle gelmesi gerekiyor. Şimdi ne yaptık gençler? Yeşil tekstil, ekolojik, çevre için tasarım, sürdürülebilirlik güzel şeyler. Çevre dostu yaklaşımların artması, işte bunlar çevre dostu yaklaşımlar. Çevre dostu yaklaşımların artması ile yeşil ve sağlıklı tekstil malzemeleri büyük ilgi görerek yeşil moda anlayışı ortaya çıkmıştır. Şimdi de yeşil moda anlayışı ortaya çıktı. İlk defa burada bahsediyor. Ardından yeşil moda anlayışına, bakın yeşil moda anlayışı ortaya çıkıyor önce. İşte şurası yeşil moda anlayışı ortaya çıkıyor. Yeşil moda anlayışına eklenen etik moda kavramı ise, bakın etik moda kavramından da ilk defa burada bahsediyor. O yüzden böyle başlayamayız. Yeni, e, özür dilerim. Yeşil moda anlayışına eklenen etik moda kavramı ise iplik, kumaş, giysi üreticileri ve tüketicileri tarafından dikkat çekilmeye çalışılan bir konu olmuştur. Etik moda ne ki? Şu ana kadar etik modanı hiç bahsetmedi. Sonra etik modayı tanımlıyor. Etik moda, yerel zanaat biçimlerini bir ticaret yapısı değeri katarak üretme biçimidir. O yüzden birinci cümleyle başlayamıyoruz. Ee, düşünün, birinci cümleyle başladık. Etik modayı anlattık. Etik moda, yerel zanaat biçimlerini bir ticaret yapısı değeri katarak üretme biçimidir. Ardından yeşil moda anlayışına eklenen etik moda kavramı ise, niye ise dedi ki? Daha önce etik modayı anlattı. O yüzden burasının önce gelmesi gerekiyor. Önce etik moda kavramı ise şudur. Ardından etik modayı anlatacak. İlk defa burada bahsediyor. Dörtten bahsediyor. Dörtten sonra bir gelmek zorunda. O yüzden birinci cümleyle başlamadık. İkinci tespit cümlesi başka bir tespit cümlesi olan üç ile başladık. üç, beş, iki, dört, bir olması lazım. Son cümleyi soruyor. O yüzden son cümlemiz Adana. Kolay bir soru değildi. Zorlu bir soruydu. Umarım yapmışsınızdır. Yapamadıysanız faydalı olmuştur umarım.